Merhaba arkadaşlar. Videomuzun konusu onuncu sınıf Edebiyat Tiyatro. Videomuzda neler var? Geleneksel halk tiyatrosu, Karagöz oyunu, Orta oyunu, Meddah, Köy seyirlik oyunları, Kukla, Modern Türk tiyatrosu, Tanzimat Edebiyatında tiyatro, Millî Edebiyat Dönemi'nde tiyatro. Buradaki tabloyu dokuzuncu sınıfta da görmüştük arkadaşlar. Tiyatro türleri modern tiyatro ve geleneksel Türk tiyatrosu olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Modern tiyatroda trajedi, komedi, dram, geleneksel Türk tiyatrosunda Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik Oyunları, Kukla. Geleneksel Türk tiyatrosunun genel özelliklerine bakalım. Sözlü tiyatro örneğidir. Belirli bir sahnesi olmayan oyunlardır. Dekor, sahne, kostüm, ışık gibi unsurlar yok denecek kadar azdır. Yazılı bir metne bağlı olarak oynanmaz. Önceden planlı bir prova yapılmaz. Tuluat sanatıdır. Yani doğaçlamaya dayalıdır. Göze ve kulağa hitap eder. Müzik ve dans öğelerinden yararlanılır. Yanlış anlamaya dayalı dil oyunları yapılır. Güldürü, mizah ögesinden yararlanılır. Ağız, şive ve ses taklitlerinden yararlanılır. Tipler yerel ağızlarıyla konuşturulur. Karagöz oyunuyla başlayalım. Deriden kesilen ve tasvir olarak adlandırılan bazı şekillerin arkadan bir ışık verilerek beyaz bir perde üzerine yansıtılması ile oynanan oyundur. Gölge oyunu veya hayal oyunu olarak da adlandırılır. Karagöz oyununun genel özellikleri: Yazılı bir metni yoktur. Doğaçlama olarak oynanır. Usta çırak geleneği içinde sürdürülür. Tipler aynı kişi tarafından seslendirilir. Yanlış anlamaya dayalı dil oyunlarından yararlanılır. Ağız ve ses taklitlerine yer verilir. Güldürü, mizah unsurlarından yararlanılır. Müzikten yararlanılır. Karagöz oyunu ile ilgili kavramlara bakalım arkadaşlar. Hayali yani hayalbaz. Oyunu oynatan kişiye verilen addır. Yardak, oyunda tef çalan, taklitlerin şarkılarını söyleyen, tasvirleri hayaliye veren yardımcının adıdır. Karagöz oyununun kişi kadrosuna bakıyoruz. Asıl kişiler ve yardımcı kişiler olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Asıl kişiler Karagöz Güldürü'nün temel kaynağıdır. Eğitimli biri değildir. Halkın diliyle konuşur. Bazı sözleri yanlış anlar. Kaba ama açık sözlü ve dürüsttür. Halk kesimini temsil eder. Hacivat eğitimli, ağzı laf yapan biridir. Medrese diliyle konuşur. Görgü kurallarına uyar. Zeki, mantıklı, uzlaşmacıdır. Uyanık, çıkarcı, içten pazarlıklıdır. Yarı aydın kesimi temsil eder. Yardımcı kişilere bakalım. Belli başlı tipler: Çelebi, malı mülkü olan zengin, miras yedi, çıt kırıldım bir tiptir. İstanbul ağzıyla konuşur. Tiryaki, konuşmaların en önemli yerinde uyuklamaya başlayan tiptir. İstanbul ağzıyla konuşur. Bebe Ruhi, altı kolaç lakabıyla anılan cüce, yaygaracı bir tiptir. O da İstanbul ağzıyla konuşur. Zenne, Karagöz oyunundaki kadın tipleridir. Diğer tiplere bakalım. Kabadayılar Tuzsuz Deli Bekir, Zeybek, Efe, Külhan Bey, Matis. Etnik tipler Arnavut, Laz, Rum, Frenk. Yerel tipler Rumelili, Kastamonulu, Bolulu, Kayserili. İstanbul'a iş aramaya gelmiş veya meslek edinerek şehre yerleşmiş taşralı tiplerdir. Karagöz oyunun bölümleri. Karagöz oyunu dört bölümden oluşur.
Giriş yani mukaddime, muhavere, fasıl, bitiş. Girişle başlayalım. Hacivat bir semai okuyarak perdeye gelir. Of hay hak, yar bana bir eğlence medet diyerek söze başlar. Karagöz'ü perdeye çağırır. Muhavere bölümünde Karagöz ile Hacivat arasındaki diyaloglardan oluşur. Diyaloglar vay Karagöz'üm benim iki gözüm merhaba şeklinde başlar. Diyaloglarda yanlış anlamaya dayalı, güldürü içerikli dil oyunları yapılır. Fasıl bölümüne bakalım. Asıl olayın sergilendiği bölümdür. Olay bir yerde düğümlenir. Kabadayı tipi perdeye gelip düğümü kaba kuvvetle çözer. Bu bölümdeki olaylar oyunun geneline verilen adı belirler. Bitiş kısmında oyun sonlandırılıp seyirciye veda edildiği bölüm. Oyun, yıktın perdeyi, eyledin viran, varayım sahibine haber vereyim hemen. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola kalıplaşmış sözleriyle bitirilir. Orta oyununa bakalım. Sahne, perde, dekor, suflör kullanmadan halkın ortasında oynanan geleneksel halk tiyatrosudur. Orta oyunun genel özellikleri: canlı oyuncular tarafından bir meydanda oynanır. Olayların akışı başlıca iki kişinin üzerindedir. Konular günlük hayattan seçilir. Yazılı bir metne dayalı değildir. Tuluat da denen doğaçlamaya dayalıdır. Yanlış anlamaya dayalı dil oyunları yapılır. Şive ağız taklitlerine yer verilir. Göze ve kulağa hitap edilir. Yerel tipler kendi ağızlarına göre konuşur. Güldürü mizah unsurundan yararlanılır. Müzik, dans gibi sanatlardan yararlanılır. Birkaç parçadan oluşan sade bir dekor kullanılır. Pişekarın elinde tuttuğu çift kollu olan ve ses çıkaran nesneye pastav, şakşak denir. Orta oyunun kişi kadrosuna bakalım. Burada da asıl kişiler yani baş oyuncular ve yardımcı kişiler vardır. Asıl kişilerle başlayalım. Kavuklu, Karagöz ile aynı özelliklere sahiptir. Yabancı kökenli sözleri yanlış anlar. Güldürü, mizah unsuru ağır basar. Halk kesimini temsil eder. Pişekar, Hacivat ile aynı özelliklere sahiptir. Okumuş, zeki, ağzı laf yapan bir kişidir. Görgü kurallarına uyar. Orta sınıf şehirli kesimi temsil eder. Yardımcı kişiler, Kavuklu ve Pişekar dışındaki kişiler Karagöz oyunu ile birebir aynıdır. Erkekler tarafından canlandırılan kadın tipine zenne adı verilir. Karagöz oyunundaki gibi Çelebi, Muhacir, Kayserili, Arnavut, Acem, Balama, Frenk, Yahudi gibi tipler vardır. Orta oyunun bölümleri Karagöz oyunu ile birebir aynıdır. Giriş yani mukaddime, muhavere, fasıl, bitiş. Girişle başlayalım. Zurnanın pişekar havası ile sahneye gelen pişekar, zurnacı ile kısa bir konuşma yapar. Pişekar, şu oyununun taklidini aldım, çal da oyunumuz başlasın der. Sonra zurna kavuklu havasını çalar ve kavuklu ile cüce konuşarak sahneye gelir. Muhavere bölümüne bakalım. Pişekar ile kavuklu'nun konuşmalarından oluşur. İki alt bölümü vardır. Arzbar, kavuklu ile pişekar tanıdık çıkar. Yanlış anlamalar mizahı oluşturulur. Tekerleme, kavuklu olağanüstü bir olayı başından geçmiş gibi anlatır ancak sonunda bunun bir rüya olduğu anlaşılır. Fasıl bölümü, oyuna adını veren asıl konunun işlendiği bölümdür. Konuları bakımından Karagöz oyunu ile ortaklık söz konusudur. Bitiş, Pişekar kavuklu ile son bir konuşma yapar. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek seyircilerden hatalar için özür diler. Bir sonraki oyunun yerini ve zamanını açıklayarak seyircileri iki eliyle selamlar.
Meddah, methedici taklitler yapıp öyküler anlatarak halkı eğlendiren sanatçıya denir. Sözlü tiyatro örneğidir. Tek kişilik gösteridir. Hikaye baştan sona tek kişi tarafından yani meddah tarafından canlandırılır. Şive, ağız, ses taklitleri yapılır. Mendil, makrame, baston, sopa, çevgan, sandalye gibi aksesuarlar kullanılır. Başlangıç yani giriş, açıklama, senaryo, bitiş bölümlerinden oluşur. Hak dostum, hak sözüyle giriş yapılır. Tekerleme söylenir ve klasikleşmiş beyitlerle hikayeye başlanır. Sonunda bir hisse yani ders çıkarılır. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola sözleriyle bitirilir. Köy seyirlik oyunları, düğünlerde, bayramlarda ya da yılın belirli günlerinde köylülerin oynadığı törensel içerikli oyunlardır. Sözlü tiyatro örneğidir. Göze ve kulağa seslenilir. Şive, ağız, ses taklitleri yapılır. Güldürü ögesine yer verilir. Özel bir sahnesi, özel kostümleri bulunmaz. Makyaj, kostüm ve oyunun kurgusu doğaçlamadır. Gönüllü bir yönetici tarafından yönetilir. Oyuncular gönüllü köylülerdir. Seyirciler de köylülerden oluşur. Kukla, hareketli yerleri iplikle sanatçının parmaklarına bağlanarak veya eldiven gibi bir kesit kullanılarak oynatılan figürlere verilen addır. İpli kukla, el kuklası, araba kuklası, iskemle kuklası gibi türleri vardır. İbiş, mizahın kaynağı yani ve ihtiyar, patron olmak üzere iki baş kişisi vardır. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosunun karşılaştırdığı tablomuzu inceleyelim. Önce geleneksel Türk tiyatrosu yazılı bir metne dayalı değildir. Doğaçlama oynanır. Ön hazırlık ve prova yapılmadan oynanır. Sahne, dekor, kostüm gibi unsurlar gelişmemiştir. Kalıplaşmış belirli tipler bulunur. Mizahi ögeler ağır basar. Modern Türk tiyatrosu yazılı bir metne dayalıdır. Oynanmadan önce ön hazırlık, prova yapılır. Sahne, dekor, kostüm gibi unsurlar gelişmiştir. Her türden tip ve karaktere yer verilir. Her türlü konu ve tema işlenir. Tanzimat Edebiyatında tiyatroya geldik. Tanzimat dönemine kadar Türk toplumunda geleneksel Türk tiyatrosu etkili olmuştur. Modern tiyatro Türk edebiyatına Tanzimat döneminde batıdan gelmiştir. Önce yabancı tiyatro grupları oyunlar sergilemiş, sonra bazı oyunlar çevrilmiş ve uyarlanmıştır. Şinasi bin sekiz yüz altmışta ilk yerli oyun olan Şair Evlenmesi adlı töre komedisini yazmıştır. Namık Kemal'in bin sekiz yüz yetmiş üçte sahnelenen Vatan yahut Silistre adlı dramı Türk edebiyatında sahnelenen ilk yerli tiyatro eseri olmuştur. Ahmet Vefik Paşa ve direktör Ali Bey Batı'dan özellikle Molière'in tiyatro eserlerinden uyarlamalar yapmıştır. bin sekiz yüz altmış sekizde Güllü Agop Gedikpaşa Tiyatrosu yani Osmanlı Tiyatrosu olarak bilinen tiyatroyu kurmuştur. Tanzimat Tiyatrosu'nun genel özelliklerine bakalım. Önce Tanzimat birinci dönem tiyatrosu en önemli edebi tür olarak görülmüştür. Genellikle komedi ve dram türleri tercih edilmiştir. Klasizm ve romantizm akımlarından etkilenilmiştir. Şiire göre sade bir dil kullanılmıştır. Türün ilk örnekleri olduğundan teknik açıdan kusurludur. Temsilcileri Şinasi, Namık Kemal, Ahmet Vefik Paşa, Şemsettin Sami, Ahmet Mithat Efendi, Direktör Ali Bey.
Tanzimat ikinci dönemine bakalım. Siyasi koşullar nedeniyle ihmal edilmiştir. Genellikle trajedi ve dram türleri tercih edilmiştir. Romantizm akımından etkilenilmiştir. Sanatlı ağır bir dil kullanılmıştır. Okunmak için yazıldığından sahne tekniğine uygun değildir. Temsilcileri Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan, Muallim Naci, Sami Paşazade Sezai. Şinasi'nin şair evlenmesi bin sekiz yüz altmışta Tercüman Ahval gazetesinde parça parça yayımlanmıştır. Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli tiyatro eseridir. Tek perdelik bir töre komedisidir. Geleneksel Türk tiyatrosundan etkilenilmiştir. Kişiler ağız özelliklerine göre konuşturulmuştur. Kişi adlarıyla sosyal konumlar arasında uyum söz konusudur. Öne çıkan kişiler şair Müştak Bey, Kumru Hanım, Ziba Dudu, Ebullaklaka, Hikmet Efendi'dir. Görücü usulüyle evlilik eleştirilmektedir. Dönemin rüşvet ve benzeri sosyal bozulmalarına gönderme yapılmaktadır. Namık Kemal, Vatan yahut Silistre, Türk Edebiyatı'nda sahnelenen ilk yerli tiyatro eseridir. Türk Edebiyatı'nda romantik tiyatro eserinin ilk örneklerindendir. Dört perdelik bir dramdır. bin sekiz yüz yetmiş üçte Gedikpaşa Tiyatrosu'nda sahnelenmiştir. Öne çıkan kişiler İslam Bey, Zekiye, Abdullah Çavuş, Sıtkı Bey'dir. Konusu Osmanlı tarihinden alınmıştır. Silistre Kalesi'nin kurtarılması için askerin gösterdiği fedakarlık ve kahramanlık anlatılmaktadır. Aşk, vatan sevgisi, kahramanlık, vatan için fedakarlık temaları işlenmiştir. Şinasi, Tanzimat Edebiyatı'nın öncülerindendir. Türk Edebiyatı'ndaki Batı tekniğine uygun ilk yerli tiyatro eserini yazmıştır. İlk töre komedisini yazmıştır. Geleneksel Türk tiyatrosundan etkilenmiştir. Toplumsal temaları işlemiştir. Tiyatro türündeki eseri Şair Evlenmesi. Namık Kemal, Vatan yahut Silistre adlı eseri sahnelenen ilk oyunudur. Tiyatroyu faydalı bir eğlence olarak değerlendirmiştir. Celalettin Harzemşah adlı oyununun ön sözünde tiyatroyla ilgili görüşlerini açıklamıştır. Tiyatro türündeki eserleri Akif Bey, vatan sevgisinin kişisel mutluluktan önce geldiği vurgulanır. Gülnihal, yönetici baskısına duyulan tepki, vatan sevgisi temaları işlenir. Zavallı çocuk, görücü usulüyle evlilik eleştirilir. Karabela, Hindistan üzerinden saray hayatı eleştirilir. Celalettin Harzemşah, İslam Birliği ideolojisi işlenir. Abdülhak Hamit Tarhan, tiyatrolarını sahnelenmesi için değil, okunması için yazmıştır. Tiyatrolarında süslü, ağır bir dil kullanmıştır. Tiyatrolarını manzum, manzum, mensur, mensur olarak yazmıştır. Yani şiir, düz yazı şiir ve düz yazı şeklinde. Tiyatroları sahne tekniği açısından zayıftır. Tiyatro türündeki eserlerine bakalım. Aruzla yazılan tiyatroları Eşber, Sardanapal, Turhan, Nazife, İlhan, Tezer, Abdullahüs Sagir. Heceyle yazılan tiyatroları Nesteren, Liberte, Cünunu Aşk, Hakan.
Düz yazı şeklindeki tiyatroları Macerayı Aşk, Sabr-ı Sebat, İçli Kız.
Nazım Nesir karışık tiyatroları Duhteri Hindu, Tarık, Zeynep, Finten, İbni Musa, Yadigarı Harp. Millî Edebiyat döneminde tiyatroya bakıyoruz. Millî Edebiyat döneminde tiyatroya önem verilmiştir. Halka ulaşmayı amaçlayan sanatçılar oyunlarında konuşma diline yakın bir dil kullanmıştır. Bu dönemde özel tiyatrolardan sonra resmi tiyatro da kurulmuştur. bin dokuz yüz on dörtteki İstanbul Şehir Tiyatroları'nın ilk hali olan Darül Bedai açılmıştır. Darülbedai'de ilk olarak Hüseyin Suat Yalçın'ın Emil Fabre'den uyarladığı Çürük Temel adlı oyun sahnelenmiştir. Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş adlı manzum oyunu Darülbedai'de sahnelenen ilk yerli oyun olmuştur. Afife Jale, Darülbedai'de sahneye çıkan ilk Müslüman Türk kadını olmuştur. Milli Edebiyat döneminde özellikle İbn-i Refik Ahmet Nuri ve Musahipzade Celal tiyatro yazarlığına odaklanmıştır. Milli Edebiyat dönemi tiyatrosunun genel özelliklerine bakalım. Sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiştir. Milliyetçilik, Türkçülük akımının etkisinde kalınmıştır. Realizm akımından etkilenilmiştir. Gözlemci, gerçekçi anlayış esas alınmıştır. Teknik açıdan Batı tiyatrosu düzeyine ulaşılamamıştır. Halka ulaşmak için sade dil anlayışı benimsenmiştir. Kişiler toplumun her kesiminden seçilmiştir. Osmanlı'nın son dönemi, saray hayatı, istibdat yılları, sosyal bozulmalar, cehalet eleştirilmiştir. Türk milletinin değerleri ve idealleri anlatılmıştır. Temsilcileri İbnü Refik Ahmet Nuri, Müsahipzade Celal, Aka Gündüz, Reşat Nuri, Ömer Seyfettin, Yakup Kadri, Halit Fahri, Yusuf Ziya, Faruk Nafiz. İbnü Refik Ahmet Nuri sekizinci. Toplum için sanat anlayışını benimsemiştir. Güldürürken ders vermeyi amaçlamıştır. Sahne dilini kullanmada başarılı olmuştur. Oyunların çoğu uyarlama niteliğindedir. Öne çıkan tiyatroları Şair, Dengi Dengine, Hisse-i Şaya, sekizinci. Sivrisinekler, Asri Hülyalar, Çürük Merdiven, Sınıf Arkadaşı, Nakış. Müsahipzade Celal, toplum için sanat anlayışını benimsemiştir. Daha çok müzikal komedi türüne yoğunlaşmıştır. Sosyal bozulmaları, yanlış töreleri, batıl inançları, cehaleti eleştirmiştir. Geleneksel Türk tiyatrosundan etkilenmiştir. Tiyatroları Köprülüler, İstanbul Efendisi, Lale Devri, Yedekçi, Kaşıkçılar, Fermanlı Deli Hazretleri, Bir Kavuk Devrildi. Yazılıda nasıl çıkabilir? Geleneksel Türk tiyatrosunun genel özellikleri yazdırılır. Geleneksel Türk tiyatrosundan Karagöz oyunu ve Orta Oyunu sorulur. Karagöz ve Hacivat'ın kişilik özellikleri karşılaştırma şeklinde sorulur. Karagöz ve Orta Oyunun bölümleri yazdırılır. Modern Türk tiyatrosundaki ilkler sorulur. Şair Evlenmesi ve Vatan yahut Silistre adlı oyunlar sorulur. Şimdi sen söyle, Türk edebiyatındaki ilk yerli tiyatronun türü nedir? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.